Here are the six Japanese techniques to overcome laziness.
Ataleti yenmek için altı Japon tekniği.
Number one, Ikigai.
bir. Ikigai.
Discover your purpose in life.
Hayattaki amacınızı keşfedin. Sizi her sabah uyandıracak bir neden bulun.
Find something that makes you want to wake up each day because your purpose fuels you.
Çünkü amaç duygusu sizi harekete geçirir.
Number two, Kaizen.
iki. Kaizen. Her gün küçük gelişmelere odaklanın.
Focus on small improvements each day instead of trying to do everything at once.
Her şeyi bir anda yapmaya çalışmak yerine adım adım ilerleyin.
Number three, the Pomodoro Technique.
üç. Pomodoro tekniği. yirmi beş dakika boyunca dikkat dağıtmadan çalışın.
Work for twenty-five minutes without distractions.
Ardından beş dakikalık bir mola verin ve bunu tekrarlayın.
Take a break for five minutes and then repeat.
Bu yöntem daha kısa sürede daha fazla iş yapmanızı sağlar.
It's a great way to get more done in less time. Number four, Harahachibu.
dört. Hara Hachibu.
Don't stuff yourself with food.
Kendinizi doyurmayın.
When you're eighty percent full, stop eating.
yüzde seksen doyduğunuzda yemeği bırakın. Bu enerji seviyenizi yükseltir.
This will increase your energy. Number five, Shoshin.
beş. Shoshin.
Approach every task like a beginner with the same curiosity as if you were doing it for the first time.
Her göreve bir acemi gibi ilk kez yapıyormuşçasına merakla yaklaşın. altı. Wabi Sabi.
Number six, Wabi-sabi.
Mükemmelliği değil, kusurları kabul edin.
Embrace imperfection instead of stress over every little detail.
Küçük detaylara takılıp strese girmek yerine harekete geçmek, mükemmel olmasını beklemekten daha iyidir.
Taking action is better than waiting for perfection, because it is often unattainable.
Çünkü mükemmellik çoğu zaman ulaşılmaz bir hedeftir.